Selamun aleyküm sayın kardeşlerim. Bugün bir zaman seyrinde bulunacağız. Size şimdi sadece bir hikaye değil, bir destan anlatacağım. Öyle bir destan ki kalplere işleyen, imanın ve sadakatin doruklarını gösteren bir destan. Hz. Ebubekirin o eşsiz yolculuğunu her anını gözünüzde canlandırarak dinleyelim. Kendinizi o dönemin tozlu Mekke sokaklarında, Sevr mağarasının karanlığında hissetmeye hazır olun. Vaktiyle Mekke'de, hani şu ticaretin, şairlerin ve putların şehri olan Mekke'de, her şey bildiğimiz gibi devam ederken bir gün bambaşka bir ses yükseldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara yeni bir dini, İslam'ı tebliğ etmeye başlamıştı. Düşünün dostlar, yıllarca süregelen alışkanlıklar, atalardan kalma inançlar. İşte bu yüzden çoğu insan bu yeni çağrıya kulaklarını tıkadı, hatta düşman kesildi. En yakınları bile tereddüt ederken bir adam vardı ki o ilk günden itibaren hiç şüphe etmedi. Adı Abdullah'tı. Ama herkes onu Ebubekir diye tanırdı. Mekke'nin saygın tüccarlarından hoş sohbet, güler yüzlü bir adam. Ama kalbi Peygamberimizin sözlerine açılmıştı bir kere. Duyar duymaz inandı. Kelime-i şehadet getirdi ve o an bir ömür sürecek, benzeri görülmemiş bir sadakatin ilk tohumları ekildi. O günden sonra Ebubekir, Peygamber Efendimizin gölgesi gibi oldu. Düşünün, Peygamberimize taş atıldığında önüne siper olan oydu. Müşrikler hakaret ettiğinde onu savunmak için öne atılan, göğsünü geren oydu. Kimse yanında durmazken o sımsıkı sarıldı. Peygamberimize karşı her türlü zulüm arttığında Ebubekir'in sadakati de katlanarak büyüyordu. Malını, mülkünü, tüm varlığını İslam yoluna adadı. Zenginliğini güçsüz ve fakir Müslümanları kölelikten kurtarmak için harcadı. Sanki kendi varlığı Peygamberimizin varlığına karışmıştı. İşte böyle bir bağlılık, öyle bir sevgiydi onunki. Mekke'deki baskılar dayanılmaz bir hal almıştı. Müşrikler, Peygamber Efendimiz'i öldürmek için bir araya gelmişlerdi. İşte o zaman ilahi emir geldi. Hicret. Medine'ye göç edilecekti. Ama bu sıradan bir göç değildi. Bu ölüme meydan okuyan, sırlarla dolu, tehlikeli bir yolculuktu. Kimseyle paylaşılamaz, kimsenin bilemeyeceği kadar gizli bir yolculuk. Ve Peygamberimiz bu kutlu ve o kadar da çetin yolculuk için yanına sadece bir kişiyi aldı. Kim olabilir? Elbette o sadık dostu Hazreti Ebubekir'i.
Birlikte yola çıktılar. Gece yarısı, Mekke'nin uyuduğu bir anda kimseye görünmeden. Arkalarında azgın bir kalabalık, önlerinde belirsizlik ve tehlikelerle dolu, uçsuz bucaksız bir çöl. Her adımda ölüm korkusu ama kalplerinde Allah'a ve Resulüne olan sarsılmaz bir iman. Ebubekir, Peygamberimizin sağından ayrılmıyor, yol boyunca her tehlikeye karşı gözlerini dört açıyordu. Her çalılıktan bir ses geldiğinde, her gölgede bir hareket sezdiğinde, Peygamberimizin önüne geçiyor, onu korumak için kendini siper ediyordu. Yolculuk sırasında müşriklerin takibinden kaçmak için Sevr mağarasına sığındılar. 3 gün, 3 gece boyunca bu daracık karanlık mağarada kaldılar. Düşünün, çölün ortasında, küçük bir mağarada canları pahasına bekliyorlar. Müşrikler her yerde onları arıyor, iz peşindelerdi. Bir sabah mağaranın ağzına kadar geldiler. At kişnemeleri, insan sesleri. İçeriden her şey duyuluyordu. Ayak sesleri yaklaştıkça Ebubekir'in kalbi yerinden fırlayacak gibi oluyordu. Gözlerinde derin bir korku belirmişti. Ama bu korku kendisi için değildi. "Ya Resulallah," dedi, sesi titreyerek, "bana bir şey olsa ne gam? Ben bir adamım, ölür giderim. Ama sana bir şey olursa bu ümmetin hali naci olur? İslam'ın geleceği ne olur?" Mağaranın içindeki o daranlıkta gözleri yaşlarla dolmuştu. Kendi canından çok Peygamber Efendimizin canını düşünüyordu. Onun tırnağına dahi bir zarar gelmesini göze alamıyordu. O an Ebubekir'e döndü Peygamber Efendimiz. Yüzünde tarifsiz bir güven, bir huzur vardı. Gülümsedi ve Ebubekir'in omzuna şefkatle dokundu. "Korkma ey Ebubekir, biz iki kişiyiz, üçüncümüz Allah'tır. Allah bizimle beraberdir." Bu sözler Ebubekir'in kalbine su serpti. Tüm korkusu dağıldı. Yerine eşsiz bir huzur ve teslimiyet geldi. Müşrikler mağaranın ağzına kadar geldiler. Hatta bazıları içeriye doğru baktılar ama mucizevi bir şekilde Allah onların gözlerini kör etti. Bir örümcek ağ örmüş, bir güvercin yuva yapmıştı mağaranın irişine. Müşrikler, "Buraya kimse giremez" deyip geçip gittiler. 3 gün sonra tehlike atlatılmış, yollarına devam etmişlerdi. Medine'ye sağ salim vardılar ve İslam yeni bir döneme girdi. Ama Sevr mağarasındaki o anlar, Hazreti Ebubekir'in sadakatinin, imana olan bağlılığının en güçlü sembolü oldu.
Dostlar, bu sadece bir hikaye değil. Bu, imanın, teslimiyetin ve benzeri görülmemiş bir sadakatin destanı. Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimizin en zor anlarında bile bir an bile tereddüt etmeden yanında duran, kendi canını kahramandı. Onun adı, Peygamberimize olan o eşsiz sadakatle öyle özdeşleşti ki, asırlar sonra bile bize gerçek dostluk, gerçek iman ve gerçek bağlılık ne demektir onu fısıldıyor. İşte bu, kalpten gelen bir bağlılığın öyküsü. Ateşimizin başında böyle bir hikaye dinlemek içimize bir sıcaklık, bir umut vermedi mi? Umarım bu destansı yolculuk kalbinize dokunmuştur. Başka bir seyri zamanda görüşmek üzere. Selametle kalın.